elli birinci Bölge, Amerika Birleşik Devletleri'nin Nevada eyaletinde çölün ortasında bulunan son derece gizli bir askeri üstür. Resmi adı Groom Lake ya da Homey Airport olarak geçer. Ama dünya genelinde elli birinci ismiyle tanınır. Uzun yıllar boyunca A B D hükümeti bu üssün varlığını reddetti ve haritalarda bile görünmüyordu. Ancak iki bin on üç yılında C I A tarafından resmen kabul edildi. Bu üssün asıl amacı gizli askeri projelerin ve ileri teknoloji savaş uçaklarının test edilmesidir. U iki casus uçağı, S R yetmiş bir Blackbird ve F yüz on yedi Nighthawk gibi birçok efsanevi uçak burada geliştirildi. Üs çok sıkı güvenlik önlemleriyle korunur. Sivillerin yaklaşması yasaktır ve hava sahası da uçuşlara kapalıdır. elli birinci Bölge bu kadar gizemli ve popüler yapan şey sadece bu değil. bin dokuz yüz kırk yedi Roswell U F O olayıyla birlikte birçok komplo teorisi ortaya atıldı. Bu teorilere göre elli birinci bölgede uzaylı cesetleri saklanıyor. Dünya dışı teknolojiler inceleniyor ve hatta uzaylılarla iletişim kuruluyor. Bazıları burada yer altına inşa edilmiş laboratuvarlar, deney merkezleri ve tüneller olduğunu iddia ediyor. iki bin on dokuz yılında sosyal medyada Storm Area elli bir, elli birinci Bölge Basın adlı esprili bir etkinlik viral oldu. Milyonlarca insan etkinliğe katıldı ve binlercesi Nevada'da toplandı. Ancak Amerikan ordusu bölgeye yaklaşanlara sert uyarılarda bulundu ve kimse üsse giremedi. Bugün elli birinci bölge hem gelişmiş savunma teknolojilerinin merkezi hem de dünya tarihinin en büyük sırlarından biri olarak kabul ediliyor. Hala orada neler olup bittiği tam olarak bilinmiyor ve bu da merakı daha da arttırıyor. YılanAdası, Atlantik Okyanusu'nda Brezilya'nın São Paulo eyaleti açıklarında yer alan ve halk arasında YılanAdası olarak bilinen küçük ama son derece tehlikeli bir adadır. Ada yaklaşık kırk üç hektarlık bir alanı kaplar ve dışarıdan bakıldığında tropikal, yeşil ve huzurlu bir yer gibi görünse de aslında dünyanın en ölümcül yerlerinden biridir. Bunun en büyük sebebi sadece bu adada yaşayan Bothrops insularis yani altın mızrak başlı yılan türüdür.
Bu yılan türü o kadar zehirlidir ki ısırdığı bir insan dakikalar içinde iç kanama, doku çürümesi ve kalp durması gibi sonuçlarla hayatını kaybedebilir. Zehri, normal yılanlara göre beş kat daha güçlüdür. Bilimsel araştırmalara göre adada her metrekareye ortalama bir ila beş arası yılan düşmektedir. Yani adada nereye adım atarsanız atın, büyük ihtimalle ölümcül bir yılanla karşılaşırsınız. Tarihte bu adada yaşayan bir deniz feneri görevlisi ve ailesinin yılanlar tarafından saldırıya uğrayıp öldüğü anlatılır. Bu olaydan sonra Brezilya hükümeti adaya sivil girişleri tamamen yasaklamıştır. Bugün sadece Brezilya donanmasının özel izniyle ve yalnızca bilim insanlarının koruyucu ekipmanlarla birlikte sınırlı zamanlarda adaya ayak basmasına izin verilir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralinde meydana gelen felaket, insanlık tarihinin en yıkıcı nükleer kazalarından biri olarak kabul edilir. Patlama sonrası ortaya çıkan yoğun radyasyon sadece insanları değil, çevredeki tüm doğa sistemini de yok etti. Patlamanın hemen ardından reaktörün batı tarafında yer alan yoğun ormanlık alan, saniyeler içinde ölümcül seviyede radyasyona maruz kaldı. Ağaçların tamamı kuruyup kızıl bir renge büründü. Bu yüzden buraya KırmızıOrman, Red Forest adı verildi. KırmızıOrman, radyasyonun etkisiyle tamamen mutasyona uğramış bir ekosistemdir. Patlama sonrası burada yaşayan canlıların birçoğu ya öldü ya da genetik deformasyona uğradı. Bölgede hala doğa var ama bu doğa normal değil. Ağaçlar düzgün büyümüyor, bazı canlılar olağan dışı davranışlar sergiliyor ve torpak altı halen yüksek oranda radyoaktiftir. Bugün KırmızıOrman, Çernobil felaketinin sembollerinden biri haline gelmiştir. Her ne kadar zamanla radyasyon seviyesi düşmüş olsa da hala oldukça tehlikelidir. Bölgede yürüyüş yapmak, toprağa dokunmak ya da uzun süre kalmak ciddi sağlık riskleri taşır. Bilim insanları bölgeye girmek zorunda olduklarında özel radyasyon kıyafetleri, dozimetre cihazları ve kısa süreli izinlerle çalışırlar. En ürkütücü olan detaylardan biri ise patlamadan sonra Kırmızı Orman'daki milyonlarca radyoaktif ağacın kesilerek yere gömülmüş olmasıdır. Çünkü yandırmak ya da başka bir şekilde yok etmek, radyoaktif maddelerin havaya karışmasına yol açabilirdi. Bugün bile toprağın altında gömülü olan bu ölü orman, potansiyel bir çevre tehlikesi olarak varlığını sürdürüyor. Ayrıca bölge hala yüksek derecede kontrol altında tutuluyor ve sadece özel izinle ziyaret edilebiliyor.
Turistik Çernobil turlarında bu bölgeye yalnızca uzaktan bakmak serbesttir. İçeri girmek kesinlikle yasaktır. KırmızıOrman sadece nükleer enerjinin ne kadar yıkıcı olabileceğini değil, aynı zamanda doğanın radyasyonla ne kadar uzun süre savaşmak zorunda kaldığını da gösteren canlı bir laboratuvardır. Bu bölge, insanlığın bir daha asla tekrarlamaması gereken bir hatanın sessiz tanığıdır. SvalbardTohumDeposu. Norveç'in Kuzey Kutbu'na yakın, Svalbard takımadalarında dağın içine oyularak inşa edilmiş dev bir tohum bankasıdır. Amaç, dünyadaki tüm tarım bitkilerine ait tohumları koruma altına alarak savaş, salgın, iklim felaketi gibi durumlarda insanlığa yeniden tarımsal başlangıç şansı vermektir. Depo, minus on sekiz derece sıcaklıkta tutulur ve elektrik olmasa bile yerin altındaki donmuş zemin sayesinde tohumlar bozulmaz. Şu an içeride bir milyondan fazla tohum örneği bulunuyor. Buraya sadece özel izinle giriş yapılabilir. Güvenlik en üst düzeydedir. Medyada kıyamet günü ambarı olarak anılan bu yer, insanlığın genetik tarım mirasını koruyan bir sığınaktır. VatikanGizliArşivleri. Katolik Kilisesi'ne ait en gizli ve korunan belgelerin saklandığı yerdir. Yaklaşık seksen beş kilometre uzunluğunda raflara sahip bu arşivde on ikinci yüzyıldan günümüze kadar uzanan milyonlarca belge bulunur. İçerikte papaların mektupları, Engizisyon kayıtları, krallar ve imparatorlarla yapılan yazışmalar, bilim insanları hakkında kararlar ve hatta Galileo Galilei'nin mahkeme belgeleri bile yer alır. Buraya giriş halka kapalıdır. Sadece sınırlı sayıda araştırmacı özel izinle belirli belgeleri inceleyebilir. Hangi belgelere ulaşılabileceği de önceden Vatikan tarafından onaylanır. Bu yüzden arşiv hem dini hem de siyasi sırlarla dolu gizemli bir yer olarak kabul edilir.